Bayram ikramiyesi ne kadar olmalı?
Bayram ikramiyesi zaten kral vermiyorsun, verirse <laughs> alırız.
Yani dün herhalde istatistiklerden bahsediyorlardı. 5000 civarı falan vereceklermiş diye söylediler ama tabii neye yetecek ki 5000 lira? Gidip bir tane kaban bile alamaz o emekli o parayla kendine. Bırak bayram şekeri almayı falan. Yani tahmini 15-20 bin civarı bir ikramiye iyi olurdu. <laughs>
Bayram ikramiyesi ne kadar olmalı?
Yani bayram ikramiyesi ne kadar olmalı? Yani en azından bir 5 olsun ya. Yani 5 yeterdir. Daha fazla da istesen vermez zaten. Yani maksimum sınırı zorlasak desek hadi 5 versin.
Abi bizim emekli paramız çoktur. Ne yapacağız? Başımızdan fazla. 14 milyon alıyoruz. Kuyumcuları arıyoruz. Kuyumcularda altın bulamıyoruz. Ne yapacağız abi bayram ikramiyesini?
Vallahi hiç vermese daha güzel olur.
Bayram ikramiyesi ne kadar olmalı?
Bayram ikramiyesi en azından onda bir maaş vermeleri lazım millete.
Bayram ikramiyesi ne kadar olmalı?
Emeklileri 5 milyon normaldir yani.
Bayram ikramiyesi bu Erdoğan başta olduktan sonra hiç yok. Kusura bakmayın. Devlet sensin, Türk hesabı yapıyorsun. Yükü Türkiye üzerine bindirmeye çalıştılar.
Bence 5 normaldir.
Emeklilere verilen bayram ikramiyesi sizce ne kadar olmalı?
Valla bence ne kadar verseler azdır. Öyle bile zaten emekli açtır. 10 bin yapsa hadi biraz iyidir. Emekli ölmüş yani, ne emekli? 30 bin alsa ne olacak? Zaten bir kira 20-25 bindir. Yani kim emekliye kaldıysa yandı. Allah yardımcıları olsun.